Arkadaşlar bakar mısınız şu güllerin güzelliğine? Arkadaşlar yürürken başımı bir kaldırdım yukarı ki. Üç renkli hanım elinin güzelliğini gösteriyorum size. Sarmaşık. Size iki renkli sardunyaları göstermek istedim. Evet, Arap yasemini gece kokuyor, gündüz daha da güzel kokuyor sanki. Üç renkli hanım elinin güzelliğini gösteriyorum size. Sarmaşık. Yaz geldi, yazın büyüyor. Gece çok güzel kokar. Şifalı bir bitkidir. Çiçeklerin güzelliği, mis kokusu çok güzel. Çok güzeller. Evet. Çok güzeller, çok. Mis kokulu hanımeli. Yanında yasemin, Arap yasemini. Gece daha çok kokar. Şu anda bile kokuyor. Arkadaşlar bakar mısınız şu güllerin güzelliğine? Sarmaşık gülü. Çok güzel. Sarmaşık gülü. Bahçede. Evet maşallah. Üç renkli hanım eli. Size de göstermek istedim bu güzelliği. Şifalı bitki. Size iki renkli sardunyaları göstermek istedim. Ve yanında kırmızıyla ikisi güzel uyum olmuş. Uyum sağlamış. Evet. Üç renkli hanımeli. Üç renkli mis gibi kokuyor. Ve şifalı bir hanımeli.
Evet, Arap Yasemini gece kokuyor. Gündüz daha da güzel kokuyor sanki. Gündüz de kokusu kalmış. Hanımeli, mis mis mis. Çok güzel. Yan yana ikisi çok güzel olmuş. Şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bakın. Maşallah. Bahçede sarmaşık gülü, apartman bahçesi. Çok hoşuma gitti bu renk. Açık pembe. Buradan böyle geliyor. Ve buraya kapının üstünü sarmış kocaman. Hepsi açmış maşallah. Güneşte görüyor. Güller güneşi çok seviyor. Arkadaşlar, mine çiçeğini ve sardunyaları size göstermek istedim. Mine çiçeği gölgelik yer sever. Sardunyalar da o şekilde. Güneşte de oluyor. Suyu severler. Çok güzeller. Beğenip takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın.